Arkadaşlar, bugün sizlerle bugün lig maçının ikinci maçındayız. Evet, uzun zamandır lig maçı gelmiyordu. O da Ubeyd arkadaşım Ubeyd'in telefonu bozulmuştu. O yüzden şimdi düzeldi arkadaşlar. Hoş geldin Ubeyde.
Hoş bulduk.
Evet. Bu arada tekrardan özür dileriz. Ubeyde'nin telefonu bozulduğu için lig maçları gelmiyordu. Bir de internetten dolayı gelmiyordu arkadaşlar. İnternetimiz sık sık donuyordu. Bu arada kanka hazır ver.
Evet. Arkadaşlar bu videoya 20 like falan atın çünkü fazla gelmiyor zaten.
Harbiden ya. 500 aboneye geçtik vardı arkadaşlar. Hiç bunu söylememişim. 1000 aboneye ulaşıyoruz inşallah Ubeyde ile.
Ama bir şey soracağım.
Sor.
Ne soracağım? Sesim iyi geliyor mu?
Geliyor.
Tamam.
Ara kanka sana bir şey soracağım. Senin takımın bu şey logosu hangi takım?
Kanka ben de bilmiyorum ki. Rosa
Got somebody who loves you.
Kumamoto diye bir takım.
Got somebody who loves you.
Evet. Evet. Ben hazır verdim. Bu arada ikimizin kadrosu da arkadaşlar birazcık gelişti.
Evet.
Öyle değil mi? Biz 101'lik Mbappe'yi çıkardım arkadaşlar.
Evet.
Bir de Koundé'yi çıkardım. Walker'ı sildim arkadaşlar. Çünkü takımda artık yedekleri bile almıyordum onun reytinginden dolayı. O yüzden.
Arkadaşlar ben de hesabımı kaybettim, tekrar kazandım.
Evet. Ubeyde de bir sorun oldu arkadaşlar. Oyunu güncellemeye çalışırken bir sorun oldu. Ondan sonra silip tekrar yükledi herhalde. Şöyle diyebiliyorum. Konami ID'inle bu hesabını kurtardın değil mi?
Hı. Bu arada hesabım silince şey çıkardım. Kolektif gücüm düştü, 103'lük Bellingham'ı çıkardım.
Evet. O tehlikeli olacak he. Wilser. Bu arada puanlarımız 3-3 değil mi? Yani eşit.
Evet.
Ama benim Bellingham da yüzlük ha. Lan Mbappe. Mbappe fake attı. Bellingham gol.
Ya, ilk dakikalardan yemezsiniz be.
Önde başlıyoruz maça. Evet arkadaşlar, gol attık. Bizim de yüzlük Bellingham'ın sahne alıyor. <laughs> Neyse. Lautaro Martinez, Mbappe. Lan bir de Delat.
Olur mu abi?
Var ya, ben galibiyet alırsam bu maçta hem lider oluyorum hem de kendi sahamdaki ilk galibiyetimi alıyorum değil mi?
Evet.
Ben kendi sahamda galibiyet ilk defa alacağım değil mi ben kazanırsam? Evet.
Evet.
En son 2-1 yenmiştim herhalde seni deplasmanda.
Evet. Kanka bir şey soracağım.
Sor.
Biz niye hep birbirimizin deplasmanda şey yeniyoruz?
Bilmiyorum ki vallahi maç maçı tutmuyor işte. Yani bir ya günümüzde değilizdir. Tesadüf oluyordur belki de iyi oynuyoruzdur, anladın mı?
Gol.
Ortaya var ya, kalede Donnarumma var ya. Yani ben ona dondurma diyeceğim. Ümidi de öyle diyor. Dondurma var <laughs> kalede ya. Messi vurdu. Oo.
Ama çok kritik ya. Bir dakika toparlamamız lazım.
Sen defans yapıyorsun herhalde.
Evet. Ben bu aralar çok defansif oynuyorum.
Ya ben hep hücum oynuyorum oyunda ya. Bu arada arkadaşlar lig için ben 103 Bellingham'ı ben de çıkarmaya çalışıyorum bu arada. Şimdi Bellingham vurdu, gol.
Ya bu Bellingham neymiş ya?
Yani 103'lüğe gerek yok ya. Adam 100'lük olunca bile gol atıyor ama ben 103 Bellingham'ı tabii ki de çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. O daha iyi tabii ki de. Zaten çalışmalarımız devam ediyor.
Kanka senin şey, sen defansta bir değişiklik mi yaptın?
Kounde işte.
Fark ettim kanka. Adam geçirmiyor ya.
Evet ya, Walker geçiriyordu bak. Walker. Walker da yolladım. Dördüncü hesabıma verdim. <laughs> Yani dördüncü hesabıma verdim derken o kartı artık dördüncü hesabımda kullanıyorum. Bana benim dördüncü hesabım da biraz iyileşti ya.
Kanka ben
Daha dün açtım ha.
Kanka ben topa gol şey adında işte şey, orada bir hata yaparsam şey ofansife geçiyorum. Şu an ofansife geçtim.
Ofansife mi geçtim? Bari 3 geliyordu.
Efendim?
3 geliyordu.
Evet. Orada bir şey ondan konuşamadım.
Evet.
Heyecanlandım.
Heyecanlanma ya. <laughs> Alt tarafı ligin 3. maçı. Aa bak hem yani şu 3 puanlar çok önemli ha. 2 puanı 1 puan yerine. Vallahi internet gidiyor. İnternet kötüleşti. Neyse iyileşti tamam.
Niye? Benim tamam kapattı ya.
Kobel. Evet. Vardı arkadaşlar, şu kuralı söylemiş miydik? Hiç hatırlamıyorum da. Ya biz oyuncu siliyorduk ya arkadaşlar. Onun yerine bir haftalığına men cezası veriyoruz arkadaşlar. Kanka bizim Hollanda ile maç yarın kaç kaç biter sence? 1-0 2-0 gerçi diyordun.
1-0.
2-0. Allah benim oyunum benim
Yok ya. Adamların fiziği bak. Adamların oyuncuların fiziği iyi.
evet.
Ondan zorlarız da şey 1-0 alırız.
Alırız ya bence de. Çok ama yalnız bir şey söyleyeceğim. Samet oynamasın ya.
Nuri oynasaydı keşke.
Meri oynasaydı var ya rahattık. Ama işte bir de Çağlar sakat olmasaydı.
Kanka internet durup duruyor bak. İki pozisyon,
Harbiden ya oyunum bozuldu ha.
iki pozisyon gitti.
Evet. Kobel. Şimdi Kobel. Mbappe. Mbappe son. Lan veremedi pasını.
Ulan gidip de Bellingham var ya, golcü oldu ha.
Atacağım. He.
Senin 103'lük. Sen neden? Senin şutun yok diyecektim, şutun geldi.
Benim Bellingham ben şey göbeğe koydum. Yok. Ofansife koydum onu herhalde, bilmiyorum.
Ya benimki de gövde ya herhalde.
Benim Bellingham hep göbekli geziyor nedense ya.
Hadi. Aha. Şimdi Bellingham. Bellingham verdi sona. Sondan Mbappe'ye. Mbappe.
Ya ne oluyor ya?
Ya bak. Sana bir şey söyleyeceğim. Sevmiyorum. Neden? Çünkü kendi sahamdaki çok yani mağlubiyetim var ya, 4-0'dan 6-5. O yüzden çok sevmiyorum yani aynısı olmasın diye.
Evet, gönderin diye.
Kaparım o topu. Abi. Bu arada oyunda defansif de yani defansı alsan hiçbir işe yaramıyor.
Hı hı.
Mbappe. Aa.
Ofansif almış da oyuncular kısa tutuyor bana.
Evet. Kounde. Ulan inşallah internette donmaz ya. Oğlum kaç gündür çekemiyoruz ya. Bir ay olacak resmen ha. Vinicius Junior. Vinicius Junior yaptı ortasını Kobe.
Çok iyi çalım attı orada. Ortası da çok iyiydi de.
Evet ya.
Kalede kaldı ya.
Evet. Bu arada arkadaşlar, arkadaşım Ubeyd'in de kanalı var. Uamedit. Ona da abone olursanız iyi olur.
Ben daha 300 olmadım değil mi?
300 olmadın da hayır. Harbi 300 olmadın ha.
Two added minutes has been indicated.
Ama yani ikimizin kanalı da hak eden izlenmiyor, almıyor ya.
Kanka durdu bak, en önemli pozisyonda durdu.
Allah bir dakika, başka yere bakıyordum valla.
Vur.
Lan başka yere bakıyordum, internet gitti ya. O yüzden gol yedim ha.
Al, hadi döner miyiz?
Valla bakmadan yedim ha golü. Keşke baksaydım ya. İnternet gitti ya. Bir şeye bakıyordum var ya. Evet. Şimdi son.
Gönder ya. Değil mi?
Gol.
Ya nasıl bir şeysin siz ya? Kanka şey hatırlıyorsan
Gol yedik ama gol bak gol yedik ama telafisini işte.
kanka hatırlıyorsan şey hani seni kaç 6-5 yendiğim maçta 4-1'den dönmüştüm.
4-0'dan 4-0.
4-0'dan döndüysem 4-1'den de dönerim.
Vallahi bilmem, belki dönebilirsin ha. İmkansız diye bir şey yok dünyada.
Reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's FM station.
Evet, ben bu arada stoperimi değiştireyim. Perez'i alayım oyuna. Hakan Çalhanoğlu girsin. Ama Messi'yi çıkaracağım. Bellingham 2 gol attı. Bir de Santrafor'a kim şey sonu çıkartayım ya. Son bu maçta iyi oynayamadı. O yüzden daha Bak Lautaro Martinez'i alıyorum.
Ben de Griezmann'ı mı soksam şey neyse şey Bernardo'yu soktum Wirtz'in yerine.
Yeah. Bu arada Wirtz gol atmış İspanya'ya.
Aha, son dakikada hatta 89'da.
Evet, 89'da attı. Bakalım bana karşı ne yapacak yani, bana karşı ikinci yarıda ne yapacak? Ya ilk gitsin çıkarttın.
Ay Wirtz biraz çıkardı.
Çıkarttın deme Wirtz'i. Wirtz sahada yoktu he. Maşallah ben hiç top oynatmadım adam akıllı sana ha.
Aha.
Ya bu.
Vinicius.
Uy, iyi müdahale yaptım ha.
Oğlum defanslar bu maç ne oldu ya? Melek gibi.
Oo. Defans dedin. Defansa ne oluyor dedin. Defansa harika müdahale yaptı.
Hadi helalsin.
<laughs> Ya, çıldıracağım ya.
Harika.
Oğlum nasıl alamıyorsunuz ya?
Sevinmeye gerek yok. Devam.
4-2. Neyse. 4-2. Biz bak defans yapabilirim ha. Hakan. Hakan. Ne yaptın Hakan ya? Takım arkadaşım bir de. Lan bir dakika defans alayım. Defanstayım. Defanstayım abi. Yoksa gol yiyeceğim ya. Allah. Bellingham, Bellingham. Harikasın Bellingham. Karşı takımdaki Bellingham ne öyle? Ah be. Wilser. Wilser ya. Ya Allah, oraya atmadım ki la be. Vinicius Junior. Evet arkadaşlar, maç zora girdi.
Hadi lan.
Nuno Mendes. Lan nereye atıyorsun? Bellingham al.
Aa Bernardo ne yapıyorsun? Koş biraz ya.
Kobel. Mbappe kafayla indirdi.
Kanka bu benim şey Bernardo kartı var ya Bernardo.
Ah be.
Kanka
He.
şu Bernardo kartı var ya benim takımda.
Evet.
O adam sadece şut çekebiliyor.
<laughs>
Onu da çekemedi.
Kounde, Neymar. Ya bizim şey oyunumuz güzelleşirken yani bir an kötüye gitti. Neden ki?
Attendance for this match was 70,987.
Rahatımıza bakalım. Yemek abi ya.
Bunlar hadi.
Yes be.
Aga.
Ulan Kobel ne kurtardı.
Ya 60. Dakikada hala gerideyim ya.
Kobel be.
Hadi lan.
Vinicius Junior. Oh.
Aa, çıldıracağım ya.
Ulan Kobel var ya. Sana bak Kobel, lütfen Prime'ı aç. Neden mi? Çünkü oğlum çok atak yedik ya. Oğlum bu ne?
Kanka sen şey
Takımı oynayamıyor ya.
Kanka senin şu anda rahat olman gerekiyor. Çünkü 4 attın yani. Benim 70. dakikadan sonra bitirmem çok zor.
Ya olsun, fark 2 ama fark 2.
Tamam da benim 70. dakikadan sonra yani 20 dakikada 2 gol atmam biraz zor.
Mbappe, Mbappe, lan Mbappe, Mbappe, Mbappe.
4 gol yedik ya. Joker kaçtı vur.
Martinez, of.
Ya. Defans çok zorluyor aga.
Geri hücuma geçtim. Hücuma geçtim geri, yapacak bir şey yok. Oğlum lan Kounde ne yapıyorsun oğlum? Oğlum benim hocam mallaştı ya, şu pozisyon bitince değişiklik yapak.
Ya gene döndü ya.
Oğlum bu kadar da mal internet olmaz ya. Yeme. Uy. Uy. Lan.
Bak çıldıracağım. Kanka bu arada bu maç internet şey olabilir gene bence.
İnşallah olmaz. Bana ben değişiklik yapacağım bir dakika.
Tamam. Ben de yapsam mı acaba ben de bir?
Evet yandın. Çünkü neden mi? Luis Figo'yu sokuyorum.
Aga ya onu sokma ya.
<laughs> Sokacağım. Sokacağım. Arda Mbappe de yoruldu.
Ben de Griezmann soktum.
Mbappe çok yoruldu etti. O yüzden onun yerine Haaland'ı sokuyorum.
Kanka ben Griezmann soktum. Kanka Griezmann soktum. Griezmann iyi işler yapıyor.
Yeah.
Bir de Ferran Torres'i. Yanına bir de Harry Kane. Çektik mi tamam.
Ben de Haaland'ı çektim bu arada Mbappe'nin yerine.
Kanka benim bir taktiğim var.
Substitution for Fenerbahce, number 22, number 27, Mbappe.
Bir dakika.
Coming on the field, number 17, Figo.
Luis Her. Ben Luis Figo'yu neden yedek bıraktığımı söyleyeyim mi?
Number 18, Erling Haaland.
Neden?
Rating'den dolayı ya. Ratingi düşük ya.
Substitution in progress.
Ha.
Aa bak bu maçta iyi oynarsa ilk 11 çıkar. Bak aynı Luis Figo aynı bak gol atarsa sürekli şöyle olur bak yedekten.
Hadi.
Michael Owen Ümidi.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Luis Figo. Martinez, Haaland, Martinez. Ulan Haaland helal be sana. Martinez kaleci.
Kanka benim dönmem çok zor artık buradan.
Evet büyük ihtimalle artık liderliği kapıyoruz tekrardan 6 puanla. Evet Hakan Çalhanoğlu geliyor. Hakan yaptı ortasını. Haaland vuramadı. Neymar uzaklaştı şimdi.
Ya bu oyuncular nerede? O patron işte.
Perez, Wieser, Kounde. Şimdi Wieser, kaleci Donnarumma, yani dondurma. Harika.
Kanka peki defansta kalmış.
Ne?
Kobel. Kobel uzaklaştı şey yani pasını verdi. Nuno Mendes'ten hata. De Ligt karşıladı. Nuno Mendes, Wilshere. Ben ona Wilshere diyorum. Martinez ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? <laughs>
Ya balım ya.
Wilshere. Bak ilk yarı iyiydim ama ikinci yarı çok kötüleştim.
Ya basın hadi ya.
Haaland'dan Lautaro Martinez'e ya. Hayır. Hayır, internet gitmesin. Var internet giderse 86. dakika bak. Sayılır mı galibiyet?
Bilmiyorum ki. Kanka internet ya.
Ya sayılsın bence oğlum ya. Çünkü neden mi? Sürekli böyle oluyor.
Ama çok
86
Kanka ben sana bir şey diyeceğim.
de.
Kanka hem bir videoda bayağı internetten dolayı çok kesit oldu. Bir de şey hani 86 dakika ya.
Hı.
Ondan sonrası yok. Ya aga niye böyle ya?
Ne bileyim işte internet falan oğlum ne ya? Sayak mı galibiyeti?
Bilmiyorum ki.
Sayak bence oğlum, çok uğraştık çünkü ya. Kaç haftadır video gelmiyor.
Kanka tamam da şey oyunda bayağı şey kanka oyun zaten şey şimdi 20 dakika falan sürer. Çünkü oyunda zaten bayağı internet falan şey oldu.
Yes. Arkadaşlar biz şuna karar verdik. Galibiyeti sayıyoruz arkadaşlar. Çünkü başka maç atacak süremiz yoktu. O yüzden biz de bingo'ya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, sen takımını karıştırdın mı?
Bir dakika. Bir dakika.
Bak merak etme, Bellingham'ı nasıl da bir hafta men ediyorum.
Karıştırdım.
Tamam. Sol orta saha.
Sol orta sahada De Ligt.
De Ligt mı vardı? Oley be. De Ligt de olur be. Stoper yok ha yarın. Yani bir haftalığına.
Aga. Benim nereye koydum biliyor musun?
Nereye?
Sol forvet.
Sol forvet. Keşke sol forvet deseydim ha. Neyse, De Ligt yok yarın, o yüzden de yani defans iyi baskı atabiliriz yarın.
Bir dakika De Ligt değil şey. Theo Hernandez. Şu 99'luk kart.
Ya o iyi oldu, yarın iyi defansını var ya parçalayacağım ha.
Battık ya.
Evet, bir hafta yok ha.
Hı hı.
Yandın bu arada, defansın yok ha. Çok da çekişmeli geçiyor benim kendi sahamda mesela.
Yok, bir dahakine benim sahamda.
Ha, bir dahaki senin sahanda. Tamam ama yani ben mesela iç saha ve deplasman tanımadığım için yani yarın var ya rahat kazanabilirim.
O işler belli olmaz, neyse.
O işler belli olmaz arkadaşlar. Evet, maç maçı tutmayabilir. Arkadaşlar, UBD ile biz sizi çok seviyoruz. Bizi takipte kalın, abone de kalın ve like da atın arkadaşlar iki kanalımızda. Arkadaşlar, UBD'nin kanalı Uan Edit, ona da abone olun ve like atın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.